It's just you and me in this room.
It's just you and me in this room, but this is a police station.
Yes.
There's plenty of troopers here.
Yes. Are you sure?
Yeah, turn around and face away from me right now.
Hands up! Driving away, he's driving away.
Division Sergeant Major, buddy of mine. I'm finna call him right now on your stupid ass. You're done. Your career is over.
Mayıs 2025'te Clark County Şerif Yardımcıları, Vancouver, Washington'daki Minnehaha Caddesi'nde meydana gelen bir trafik kazasına müdahale etti. Olay yerine ulaştıklarında bir aracın park halindeki iki araca çarptığını tespit ettiler. Bölgede inceleme yapan ekipler, sürücü Mark Fogel ile görüştü. Fogel, gözle görülür şekilde stresli ve tedirgin bir halde görünüyordu.
Clearly, I've been drinking.
Yeah.
And I ran into these cars.
Okay. Do you need medical attention, sir?
And no, I do not.
Okay.
But my life is over.
Okay. All right. Do you have your driver's license on you?
I wouldn't go that far.
I do.
Okay.
You can take it.
You do not need medical attention, correct?
No, I do not. But as you will see, I am a CDL driver.
Okay.
And like I said, my life's over.
How much have you had to drink tonight?
More than I need to.
Okay.
Mark, en başından beri işbirliğine açık bir tavır sergiliyor. Ancak yaşanan olayın onu derinden etkilediği oldukça açık. Memurlar, daha fazla bilgi toplamaya devam ederken, şahsın nerede alkol aldığına dair detayları öğrenmeye çalışıyor ve aynı zamanda ehliyetini sistem üzerinden kontrol ediyorlar. Polislerin yanında alkol testi yapabilecek bir cihaz bulunmadığı için onu Richfield'daki eyalet polisine ait bir tartım istasyonuna götürüyorlar.
I'm going to take you out of handcuffs. You can take a seat on the bench there. You're okay. You can put your hands down.
No, no, okay. I'm witnessing. It's for your safety.
What's that? Well, you promise you're not going to hurt me?
I'm promising.
Oh.
So I put my hands on my head.
Okay, well, as long as you say you're not going to hurt me, like, we're good here. If you're worried you think you're going to hurt me, I'm just going to put you back in handcuffs.
All right.
All right. You're not going to hurt me? You're good?
We're good.
Okay, you can keep your hands down. You're all right.
You don't know who you're dealing with.
That's true. So are you going to hurt me?
No, I'm not.
Okay, well, I trust you.
All right.
Polis memuru, Mark'ın ani ses tonu değişikliğinden biraz rahatsız olur. Ancak bunu görmezden gelir ve prosedüre devam eder. Ama Mark'ın niyeti başkadır. Memur onunla avukatı hakkında konuşurken ve gerekli değerlendirmeyi yaparken, konuşma çok rahatsız edici bir yöne sapmaya başlar.
You want to call another lawyer, yes or no?
How many lawyers do I have that option?
There's 14 on this list.
All right. Well,
All right, well, yes. All right, well, no.
Sure.
Sure. Okay.
I'm honestly, but what's the matter? Like I said, I'm done.
All right, we're just gonna...
I'm a man. You're talking to man.
You're not a man, Mark.
Yes, I am a man.
Are you gonna kill Mark?
Who knows?
Probably the only person would be you.
Yeah, that's correct.
So,
Like I said, I keep telling you, I'm done.
is there somebody I can call for you to talk to?
Polis memuru her türlü yardımı sunmaya çalışırken Mark ürpertici şeyler söylemeye başlar. Polis ise adamın asıl niyetini geç de olsa anlar ve bu, o odada kopacak olan kavganın habercisidir.
You know what's crazy? I said, it's just you and me in this room.
It's just you and me in this room, but this is a police station.
Yes.
There's plenty of troopers here.
Yes. Are there?
Yeah.
Are you sure?
Did you not see me talking to the trooper when we first pulled up?
Yeah. When you people are here in the room.
Are you trying to make threatening?
No.
No?
No.
Okay, why are you saying things like that?
I don't know.
Okay, go ahead and stand up. Turn around, face away from me.
Sure. Are you sure?
Yeah, turn around, face away from me right now. Sure? Boy, 73, I'm fighting with one. Give me the air. He's reaching for my gun. Mark, you're gonna get shot!
Yeah, yeah. That's what I want.
Shot! Mark! Mark, get the away from me! Get the away from me, Mark!
Mark, polisin silahını ele geçirmeye çalışırken birkaç kez vücut kamerası kapanır. Tekrar açıldığında polisle yaşanan kaotik bir mücadele görüntülenir. Layton, kontrolü ele geçirmek için çaresizce mücadele eder. Şerif yardımcısı Layton, ölümcül güç kullanmak zorunda kalır ve Mark'ın sırtına bıçağını saplayarak saldırıyı durdurmak için bir düzineden fazla kez müdahale eder.
I'm not gonna let you, Mark. I'm not gonna let you, Mark. You're gonna be okay, man. Look, man, you're not even bleeding that bad. Yeah. Let's get you on your side. Can you breathe a little better?
Şerif yardımcısının tüm çaresiz çabalarına rağmen Mark Fogel olay yerinde saat 12.30'da hayatını kaybetti. Şerif yardımcısı Layton ise olayda herhangi bir yara almadı ve olayın ardından izne ayrıldı. Bu izin, polislerin yaşadığı bu tür durumlarda standart prosedür gereği verilen bir izindi.
17 Eylül 2024. Houston'daki sakin bir mahallede korku dolu anlar yaşandı. Houston Polis Departmanı 911'e gelen bir ihbar üzerine olay yerine yönlendirildi. İhbar, Spring Branch bölgesindeki bir eve girme olayını bildiriyordu. Kapıya DoorDash kuryesi kılığında gelen iki adam, evde iki küçük çocuğuna bakan bir kadının evine girdi.
Let me see your hands! Let me see your hands! Let me see your hands! Come here, sweetheart, come here. Come here. See your hands! Get on the ground, get on the Shots fired! Shots fired! Where's he at? We have officer shot! Officer shot! We got one fleeing, one fleeing! Don't you fucking move! Shot, Scott, you okay?
I got a male with a dark hoodie jumping the back fence going northbound.
What's going on? What's going on? Hey, let me see your hands! Let me see your hands! Let me see your hands!
Come here, come here, sweetheart, come here. Come here. There's another one.
There's someone else?
There's another one.
Ow! Shit! Ow! Ow! Fuck! 28! Oh, shot! Officer shot! Officer shot!
It's okay. It's okay.
You got one fleeing, one fleeing! Shot, Scott, you okay?
It's okay. Oh my God.
20, I'm shot!
There's a bunch of towels over there.
Rehineleri kurtarma operasyonu sırasında Raymond Perez arka odadan aniden çıkarak ateş açtı ve memur Scott Derry'i bacağından yaraladı. Ardından arka kapıdan kaçarak olay yerinden uzaklaştı. Ortaklarından Michael Perez ise mutfakta yakalandı. Memur Derry, Memorial Hermann Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada ameliyat edildi ve hayatta kaldı.
Shirt with him going towards Antoine.
Red on Blanford going towards Antoine, red shirt, black pants, has a blue shirt in his hand.
Okay.
I lost him under some
Is there anything on you? How many people are in here? Is another guy just two?
7215 Blandford.
Sidewalk of Antoine.
Antoine and Blandford.
Where Where one is over there?
We got several units. Units out there.
Oh, he's blocking me.
On the porch.
Get down! Get down on the ground! Get down on the ground! Get down on the ground now! Get down! Get down on the ground! He's over there! Get down on the ground! Lay down!
Raymond Perez, Michael Perez ve üçüncü şüpheli Garcia Chavez şu anda ciddi suçlamalarla karşı karşıya. Silahlı soygun, kanunsuz alıkoyma, kolluk kuvvetine saldırı ve ölümcül silahla ağır saldırı. Olay, toplumu derinden sarstı ve polislerin masum hayatları korurken karşılaştığı tehlikeleri bir kez daha gözler önüne serdi. 23 Nisan 2022'de Harford County'ye atanan devriye memurları, Şerif Ofisi tarafından silahlı ve intihara meyilli bir kişinin ihbarı üzerine olay yerine sevk edildi. Memurlar, Steve olarak tanımlanan silahlı bir erkek şahısla temasa geçti. Steve, intiharla tutarlı ifadeler kullanıyordu.
Hands up! Hands up! Hands up! Hands up! Hands up!
Look at this!
Doesn't matter. Hands up!
Look at this.
Hands up!
I'm not a...
Come up here and pull the door up. Come up here and pull the door open. Hands up!
You.
He's driving away. He's driving away. Shots fired. Shots fired. He just tried to run me over. Get somebody on Spencial on 24 now! Put your hands up! Put your hands up!
I'm not going to check. I told you, Sheriff. Check this out, dude. This is on
Put your hands up!
He's reaching in the back. He's saying, get your snipers, boys. Hands up! Hands up! Hands up! Hands up! Don't do it, John. Just show us your hands. Show us your hands. It's not worth it, John. It's not worth it, John. Hands up. Hands up. John, hands up. Don't make this stupid. Hands up. He's saying he's reaching for a gun, guys. Hands up. Hands up.
Şerif yardımcıları Steve'in etrafını sardı. Silahlarını çeken ve otoparkta hazır bekleyen polisler onunla birkaç dakika konuşarak ikna etmeye çalıştı. Bu sırada bir memur 53 yaşındaki adamın bir şeye uzandığını fark etti. Ancak sonradan bunun sadece bir baston olduğu anlaşıldı.
Vehicle, he's reaching in the vehicle again. It's a cane, it's a cane, it's a cane. Stop reaching! Come out here with your hands up! Yes, he has guns in the car, guys. We don't know if they're locked up or what. He's reaching under the seat. Nope, just be ready, guys. Come out with your hands up only. All units should come in the CVS side of the shopping center. We are at the AB 12 corner of Chopsticks in the Chopsticks parking lot. All shots are faced towards Kimmery Court and Spenceola Parkway. Yo! I don't know. Is the armored vehicle headed this way, dispatch? Start it. Start SRT at this point. Go past every exit of Spenceola. Go in the CVS. He's reaching down in. It's it. It's a cane. It's a cane. It's a cane. It's a cane. Cease fire! Cease fire! Cease fire! No, no, Rocker, stay back! Rocker, stay back! Stay back! Stay back! Check crossfire. Check crossfire, guys. Stop. All right, I'm coming up for hands. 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 Coming up for hands. You got a couple more. I got cups. Tourniquet. I got you. Tourniquet.
Check the right, make sure that's clear. Medics, medics. Here, roll, roll. Where's he at? Where's he at? Where's he hurt? Where's he hit?
Eyalet savcısı bir açıklama yaptı. Şerif yardımcıları hakkında dava açılmayacağını duyurdu. Çünkü güç kullanımı gerekliydi ve orantılıydı. Steve'in ölümü kolluk kuvvetleri tarafından intihar olarak sınıflandırıldı. Kaderin yolları er ya da geç ortaya çıkar. Ya biz yaparız ya da bir başkası bizim için yapar. 2021 Kasım akşamı, Gladstone Polis Departmanı'ndan memur Clement Lowe, 37 yaşındaki Yvette Lars Garcia'yı gözaltına aldı. Garcia, Teksas'ta çalıştığı bir petrol şirketinden tam 14 milyon dolar çaldığı iddiasıyla birinci derece hırsızlık suçundan aranıyordu.
So, you have your keys out of your ignition for me?
I don't have my.
Okay, perfect. So, do you know that you have a warrant out of Texas?
No, sir.
Okay. So I'm gonna need you to step out of the vehicle.
My dogs are at home.
Okay, that's something we'll deal with later, okay? You gonna step out for me?
Sessizce tutuklandıktan sonra bile, hatta Gladstone Polis Departmanı'na getirildikten sonra dahi Garcia'nın tek bir şeye odaklandığı açıkça görülüyordu: evde yalnız kalan köpekleri. Polis, onun gerçekten endişelendiğine ve tehdit oluşturmadığına ikna olmuştu. Bu yüzden memurlar, onu geçici olarak eve kadar götürmeyi ve köpekleri kontrol etmesine izin vermeyi kabul etti.
Down here? Are they friendly enough?
Yes.
Okay.
Hi, puppy.
Hello.
Hey. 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 Sit. Sit. Sit.
All right, go.
Okay. All right. Let him, call him in. Call him in. Call him in.
Memurlar köpekleri sakinleştirmeye çalışırken Garcia, tasma almak bahanesiyle yukarıdaki yatak odasına çıktı. Ama tasmanın yerine doğrudan komodinin çekmecesinde saklı duran 9 milimetrelik tabancaya yöneldi.
Good boy. Good boy. Good boy.
Hello. Hi.
Good boy.
Hi. Hi. You all right? She got a gun? 19 shots fired! Fired! 19 shots fired!
Arkasından kelepçelenmiş olmasına rağmen Garcia beklenmedik bir şekilde kontrolden çıktı ve Çavuş Hill'i hedef aldı. Açılan ateş sonucu Hill, kolundan ve sağ bacağının üst kısmından yaralandı. Aldığı hasar onu yere düşürdü. Garcia, aldığı isabetlerle etkisiz hale getirildi. Her iki taraf da yerdeydi. Çavuş Hill ağır yaralıydı ve acil yardıma ihtiyaç duyuyordu. Ancak Garcia, tüm yaşananlara rağmen silahı elinden bırakmamıştı.
Drop the gun! Drop the gun now! It's gonna be a female armed with a gun. I got one down. Start me medics. Start me code 0. Drop the gun! Drop the gun! Drop the gun! Drop the gun! Suspect in the house shooting at us. I got one down. Hill, you all right?
No, I need a tourniquet.
All right. Is he down?
Just stand by.
Okay. One night, give me a shield. I need to get to my partner.
O sırada destek ekibi nihayet geldi ve memur Lau'ya koruma sağladı. Tehlike geçmişti. Sonunda yaralı ortağına ulaşabilecekti.
Cover me. She's on the right. Cover me. If she gets up, shoot her. I'm gonna get the I gotta put tourniquet on him. Yeah. All right? I'm going in.
Right here, hold slow, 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 slow.
On the right, on the right, on the right.
I got her at gunpoint. Stand up. Is there anyone else in the house? Sheriff's office! Anyone else?
Çavuş Hill'in bacak yaralanması kalıcı sinir hasarına yol açtı. Bu durum onu 20 yıllık hizmetin ardından polis teşkilatından emekli olmaya zorladı. Yvette Lares Garcia tutuklandı. Daha sonra 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Cezasının ardından 3 yıl denetimli serbestlik ve Çavuş Hill'e 50 bin dolar tazminat ödeme cezası verildi. Cesur manevralardan adrenalin dolu anlara. Karşınızda en çılgın yüksek hızlı kovalamacalar. 20 Ocak'ta vücut kameralarına yakalanan bu şok edici olayda Lathrop polisi harekete geçti. Departman memurları bir kadının acil çağrısına yanıt verdi. Kadın arkadaşının bir adam tarafından tehdit edildiğini bildirmişti. Şüpheli 40 yaşındaki Juan Valdez olarak tanımlandı.
Why are you guys running from John?
Psychotic. He needs help.
Here, come back here.
He tried to kill me last night.
Here, come back here. Let me talk to these guys. Hey, does John have any weapons right now?
No, well, yeah, there's probably knives and stuff in the house.
John carry a gun? Hey, John! What's going on right now?
He will fight back. Be careful.
Hey, Tino, stop that car if he takes off.
Juan eve geri döndü. Polis ekipleri olay yerine ulaştığında ilk olarak bir memur şüpheliye silah doğrulttu. Bir diğeri ise arabayı kapatmasını istedi. Ancak Juan bu uyarılara rağmen olay yerinden kaçtı.
And we're heading
Street name.
south on Jasper, back to Shadywood.
No traffic. Doing about 30.
Copy southbound Jasper.
Turn the car off now! I got you. I'm gonna get your 40.
3.13, CMT wants to know what the want is.
Hey, where's your 40, dude?
We're trying to figure it out right now.
Turn your car off.
With the herbal The X and Mill Half, Mill Street Lamp Cooperative.
Turn your car off.
We're stopped back in front of
Copy back in front of the Mill and Cooperative.
413, we're taking off again. We're going westbound on Shadywood.
Copy westbound Shadywood.
Northbound Havenwood.
Said he tried to choke him last night. And we're going to be going westbound Castlewood, 815.
Copy westbound Castlewood.
Northbound Rosewood, 15 miles an hour, no pedestrian traffic.
Shut! Get on the ground! Get on the ground! Shots fired, shots fired.
Memur, Juan'ı durması için uyardı. Aksi takdirde vurulacağını söyledi. Ardından iki el ateş etti. Juan yere düştü ve gözaltına alındı.
Don't move! Don't move! Ah, bro, why you
Move up! Move forward!
Behind your back. EMS code 3, I-5 South, just south of Louise.
Juan hastaneye kaldırıldı ve kısa bir süre sonra taburcu edildi. Ardından San Joaquin ilçe hapishanesine nakledildi. Birden fazla ağır suçla suçlanıyordu. Araba hırsızlığı, kaçakçılık, tutuklamaya direnme ve ağır suç işleme. Üstelik tüm bunlar önceki bir ağır suçtan aldığı şartlı tahliye süresi devam ederken gerçekleşmişti.
You're done. Your career is over. I'm gonna make sure of that.
2021 yılının Nisan ayıydı. Georgia Eyalet Polisi'nden Trooper Chambers, I-95 otoyolunun kenarında duruyordu. Tam o sırada plakaları uygun şekilde sergilenmemiş bir motosiklet yanından hızla geçti. Memur Chambers, motosikletçinin arkasına yanaşır yanaşmaz sürücü gaza bastı ve otoyoldan uzaklaştı. Trafikte zikzaklar çizerek polisle arasına mesafe koymaya çalıştı. Ama sonunda bu makaslar Georgia Eyalet Polisi'ni atlatmaya yeterli olmadı.
It's a silver white male, gray pants.
Silver cross rocket, white male, black shirt, green helmet, 95, correction, 95 southbound, passed by the 94, 1080.
All right, I'll call him. Passing the 94, silver motorcycle, no tag, white male. Call Richmond Hill, see if they got somebody. He's probably going to jump off up here. 10-4, Rankin all unit 10-3, 10-33. Copy. You signal 40 at top of Richmond Hill there. All right, passing the 93, 93, he's in the left lane. 10-4.
He hopped off on the 82, hopped off on the 82.
Bryan County knows he's getting off. He's probably going to go back to 17. He's probably going to take a right if they can get somebody blocking the road up there at 25.
Rankin, getting back on the interstate, trying to channel him. Rankin, he ran into my car, he 1050, 1050, 1050. He's running, he's running. I got him. Put your hand behind your back. I got one. You in the army?
Military too.
Ooh, boy, you in trouble.
Kiss your ass goodbye.
Yep. You see that right here?
10-4, 570, I got 439.
I'm retired. He's prior military. You on Fort Stewart? Yeah. Sergeant Major Fendleton, you know who he is? Division Sergeant Major, buddy of mine. I'm finna call him right now on your stupid ass.
Hey, well, I'm also going to head up there.
You're done.
You need me 10-4.
Your career is over. I'm gonna make sure of that.
I didn't see you guys.
You didn't see us. You jumping through traffic back and forth.
No.
Regular people don't do that. You trying to run from us.
No, obviously.
No, yes you did. I'm not dumb. He's not dumb.
Obviously.
You on the shoulder going through cars, going between cars, and you talking about you just trying to go?
Yeah,
Okay, if you think I'm that dumb, then we're going to go with it.
Motosikletli şahsın 22 yaşındaki Gabriel Luis Rivera olduğu ortaya çıktı. Polis daha sonra onun ABD ordusunda görevli olduğunu ve 3. Piyade Tümeni'ne bağlı olarak Fort Stewart'ta bulunduğunu öğrendi. Bu kovalamacanın ardından Rivera'nın ordudaki günlerinin sayılı olduğu anlaşıldı. Rutin bir yaralanma değerlendirmesi için hastaneye götürüldüğünde Rivera doktora yalnızca motosikletinden garip bir patlama sesi geldiğini ve bunun motoru maksimum hıza çıkardıktan kısa bir süre sonra başladığını belirtti. Neredeyse saatte 190 mil, yaklaşık 305 kilometre hıza ulaştığı tespit edildi.
Tıbbi olarak uygun görüldükten sonra genç adam, birden fazla suçlamayla Bryan County hapishanesine gönderildi. Trooper Chambers'ın Rivera'nın komutanıyla bu konuyu görüşüp görüşmediği ise bilinmiyor.